Herkese merhaba. Nobel Edebiyat Ödülü sahibi yazarlar dizimizde bu videoda Necib Mahfuz'u konu alacağız. Necib Mahfuz'un yazdığı ünlü Kahire Üçlemesini ve ülkemizde de pek çok okurun beğenisini kazanan Midak Sokağı isimli eseri özetlemeden evvel, isterseniz gelin kısaca Necib Mahfuz'dan bir bahsedelim. Necib Mahfuz 11 Aralık 1911 günü Kahire'de dünyaya geldi. Mahfuz, orta sınıf bir ailenin en küçük çocuğuydu. Babası bir memurdu, annesi ise ev kadınıydı. Küçük yaşlarda okumaya ve Kahire'nin tarihine ilgi duymaya başlayan Mahfuz için Kahire, ileride yazınının temelini oluşturacaktı. 1919 Mısır Devrimi sırasında çok küçük yaşta da olsa hadise onu derinden etkilemişti. İlk ve orta öğretimini tamamladıktan sonra Kahire Üniversitesi'nde felsefe okudu. Üniversitede okurken yerel dergilere ve gazetelere yazılar gönderiyordu. Daha sonra daha yoğun bir şekilde yazarlık kariyerine başlayacaktı. 1934 senesinde baba mesleği olan devlet memuriyetine girişini yaptı. 27 sene boyunca yazarlık ile birlikte devlet memuriyetini sürdürdü ve sonra da emekli oldu. 2006 yılındaki ölümüne kadar 20'li yaşlarından 94 yaşına kadar yazmayı sürdürdü. Tam 35 roman, 300'den fazla hikaye yazdı. Eserlerinin büyük bölümünü memuriyeti sırasında yazmıştı. Bunun yanında Mısır'daki gazete ve dergilere de deneme, makale türünde eserler göndermişti. Gazetelere gönderdiği yazıların yazdığı hikayelerden sayıca çok daha fazla olduğu düşünülmektedir. Öte yandan romanlarının büyük bölümü de gazetelerde tefrika edilmiştir. 1988 senesinde Necib Mahfuz, İsveç Akademisi tarafından Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görüldü. Yazdığı eserlerin zenginliği ve derinliği üzerine bu ödülü aldığı söylendi. O dönem 77 yaşındaki Mahfuz ülkeyi hayatı boyunca birkaç sefer dışında hiç terk etmemişti. Ödülü almaya da yaşlılığı nedeniyle gitmedi veya gidemedi. Belki de Mahfuz söylediği kadar hasta değildi ve doğup büyüdüğü ve yaşlı bir adam haline geldiği Kahire'yi kısa süre için bile bırakıp gitmek istememişti. Kim bilir? Nihayetinde Mahfuz, Batı dünyasında sadece birkaç romanı yayımlanmışken bu ödülü kazanmıştı. Necib Mahfuz Nobel'i kazandıktan sonra ülkesinde bu ödülü kazanan ilk Arap kökenli yazar olarak tarihe geçmesinin coşkuyla karşılandığı düşünülebilir. Fakat yanılıyorsunuz.
Ülkede bu durumun tam tersi oldu. Necib Mahfuz çok sevdiği Kahire'nin sokaklarından geçerken yaşlı bir adam olarak öfkeli insanlarla karşılaştı. Bunun nedeni elbette tam olarak onun Nobel Edebiyat Ödülünü alması değildi. Necib Mahfuz bir milliyetçi olmasına rağmen her zaman sosyalizmin çözüm olduğuna inanmıştı ve aslında muhalif bir aydındı. Kökten dinci ve İslami her türlü yönetim tarzını ve anlayışı reddediyordu. Mısırlılar onun din karşıtı ve Mısır insanını ahlaksız gösteren bir yazar olduğuna inanmıştı. Oysa ki Mahfuz, gördüğü, duyduğu ya da yaşadığı şeylerin dışında bir şey yazmamıştı. Necib Mahfuz, seküler bir Müslüman olarak yaşamış ve ölmüştür. Ayetullah Hümeyni'yi terörist olarak tanımlayacak kadar cesur bir aydın olarak dikkat çekmektedir. Cebalevi Sokağı'nın Çocukları isimli kitabı nedeniyle Mısır'daki bazı radikal gruplar onun ölüm emrini vermişti. Yaşlı yazar 84 yaşında bir saldırganın bıçaklı saldırısına uğradı fakat neyse ki hafif yaralı olarak kurtuldu. Yine de ülkesindeki radikal kitlenin ölüm listesinde Mahfuz'un ismi her zaman üst sıralardaydı. Bu, onu çok sevdiği Kahire'den ayırmaya yetmemişti. Necib Mahfuz 40'lı yaşlarının ortalarına kadar bekar kalmıştır. Daha sonra Kıpti Hristiyan bir kadınla evlilik yapmış ve bu evlilikten iki kızı olmuştur. Hayatının geri kalanında oldukça mütevazi ve sakin bir hayat sürmeyi seçmiştir. Necib Mahfuz'un ülke dışına çıkmama tercihinden bahsetmiştim hatırlarsanız. Aslında Mahfuz, Kahire dışına bile oldukça nadir çıkan bir adamdı. Bu elbette onun durağan, alışkanlıklarını koruyan ve huzurlu bir hayat istemesinden ileri gelmektedir. Evet, Necib Mahfuz'u kısaca tanıdıktan sonra isterseniz gelin onun bazı önemli eserlerinin özetlerine bir bakalım. Midak Sokağı, Necib Mahfuz. Midak Sokağı'nda üvey annesi Ümmü Hamide ile yaşayan genç kız Hamide'nin evlilik çağı gelmiştir. Sokakta kimseyi kendisine layık bulmayan genç kızı Abbas adındaki genç berber sevmektedir. Hamide ise bir gün zengin olma hayalleri peşindedir. Abbas, daha iyi koşullara sahip olmak için arkadaşı Hüseyin'in teşvikiyle İngiltere ordusuna yazılmaya karar verir. Bu sırada o dönem uzun sürmesi beklenen İkinci Dünya Savaşı devam etmektedir. Bir akşam Hamide'yi yalnız yakalayan Abbas, genç kıza hislerini ve planlarını açar. Hamide genç adamdan pek etkilenmez ama aksi bir şey de söylemez. Kızın annesi Abbas'ın iyi bir kısmet olduğunu düşünmektedir ve iki genci nişanlar. Abbas daha sonra orduya katılmak için Midak Sokağı'ndan ayrılır. Hamide'nin annesi Ümmü bir çöpçatandır. Namı alıp yürümüştür ve mahallenin en zengin adamı Salim Elvan karısından memnun değildir.
Ümmü'ye kızı Hamide'yi istediğini belirtir Salim Elvan. Kız nişanlı da olsa Salim ısrarcıdır. Ümmü Hamide'ye bu durumu açar ve Hamide hiç düşünmeden kabul eder. Senelerdir beklediği talih kuşu artık başına konmuştur. Bu sevinç Salim Elvan'ın inme geçirip felç kalmasıyla yarım kalacaktır. Hamide ne yapacağını bilememekte fakat Abbas ile evlenmeyi hiç istemediğini bilmektedir. Bu sırada mahalleye gelen gizemli bir adam sürekli Hamide'yi izlemektedir. Hamide de bu genç ve zengin adamdan etkilenir. İbrahim Faraj adındaki bu adam aslında bir pezevenktir. İbrahim çok geçmeden Hamide'ye ulaşır ve ona birlikte çalışma teklifi yapar. Hamide ilk teklifi reddetse de bir akşam İbrahim'le kaçar. İbrahim, Hamide'den çok iyi kazanacağını ummaktadır. Abbas bir süre sonra izin için mahalleye gelir. Hamide'yi görme umudu kısa sürede suya düşer. Gerçeği öğrenen Abbas hem çok üzülür hem de çok öfkelenir. Bir gece arkadaşı Hüseyin'le bara giden Abbas, bar çıkışında tesadüfen Hamide'yi görür ve genç kadını takip eder. Hamide Abbas'a her şeyi anlatır. Abbas ise İbrahim'i öldürmeye karar vermiştir. Pazar günü bu barda bu işi bitirmek için Hamide ile plan yaparlar. Pazar günü bara giden Abbas, Hamide'yi İngiliz askerlerle alem yaparken görür ve Hamide'ye saldırır. Sayıca fazla olan İngilizler Abbas'ı döverek öldürürler. Zavallı Abbas'ın aşkı uğruna öldürülmesi çabuk unutulur ve Midak Sokağı'nda her şey olağan akışıyla devam eder. Kahire Üçlemesi, Saray Gezisi, Necib Mahfuz. Ahmet Abdülcevat hali vakti yerinde Kahireli bir tüccardır. İkinci eşi olan Emine, ilk evliliğinden olan büyük oğlu Yasin, Emine'den olan iki oğlu ve iki kızıyla birlikte yaşamaktadır. Emine oldukça iyi niyetli ve saf bir kadındır. Ahmet ise her akşam içki alemlerine giden hovarda bir adamdır. Evde olduğu zamanlarda ise ailesine karşı son derece despottur. Yasin, öz annesinin evleneceğini duyduğunda deliye döner ve yıllar sonra annesini ziyaret eder. Kadını bu karardan döndürmek niyetindedir. Ne var ki kadın, kendisinden yaşça çok küçük olan sevdiği adamla evlenmeye kararlıdır. Yasin annesini ikna edemeyince daha da çılgına döner ve sinirle evi terk eder.
Ortanca oğul Fehmi, komşu kızı Meryem'e aşık olur ve kızla evlenmek ister. Ahmet Bey, üniversitede okuduğu gerekçesiyle Fehmi'nin bu isteğini reddeder. Bu sırada eve gelen görücüler de küçük kız Ayşe'ye talip olur. Ahmet Bey ise büyük kız Hatice'nin önce evlenmesi gerektiğini söyleyerek görücüleri reddeder. Ahmet'in şehir dışında olduğu bir gün oğullarının önerisiyle bir türbe ziyareti için küçük oğlu Kemal'i alarak dışarı çıkan Emine yolda bir kaza geçirir. Köprücük kemiği kırılan zavallı kadın bu olaydan dolayı kocasının tepkisinden ölesiye korkmaktadır. Emine tüm acıya dayanarak birkaç hafta içerisinde iyileşir ve bir sabah ansızın kocası tarafından evden kovulur. Çocukları bu konudan hayli rahatsız olsa da despot babalarını ikna edemezler. Çocukların uzun süren çabaları sayesinde Ahmet nihayetinde ikna olur ve Emine'yi eve geri çağırır. Ahmet'in yakın bir dostu Ayşe'yi oğluna ister ve Ahmet bunu çaresiz kabul eder. Düğün yapılır ve düğünde sahne alan Ahmet'in eski sevgilisi Celile düğünde rezalet çıkarır. Aynı gece Yasin de evin yaşlı hizmetçisine tecavüz etmeye çalışırken babası tarafından yakalanır. Bu olayın ardından Ahmet Yasin'i evlendirir. Bu sırada Hatice'ye de Ayşe'nin kocasının abisi talip olur ve iki genç de evlenirler. Yasin evlenmesine rağmen bir türlü rahat durmamaktadır. Karısı Zeynep'in hizmetçisine tecavüz eder. Zeynep, Yasin'i suçüstü yakalar ve büyük bir rezalet çıkar. Hamile olan Zeynep evi terk eder ve baba evine döner. Ahmet, Fehmi, Yasin ve Kemal bir cuma namazı çıkışında saldırıya uğrarlar. Yasin'in bir casus olduğunu iddia eden biri Yasin'e saldırır ve diğer devrimciler Fehmi'yi tanıdıklarını söyleyerek olayın büyümesini engellerler. Ahmet, oğlu Fehmi'nin devrimcilerle arkadaşlık ettiğini öğrendiğinde çok sinirlenir. Zeynep babasını Ahmet'e gönderir. Genç kadın boşanmak istemektedir. Fehmi ise bir barış mitinginde kör bir kurşunla hayatını kaybeder. Kahire Üçlemesi, Şevk Sarayı, Necib Mahfuz. Fehmi'nin ölümünün üzerinden 5 yıl geçmiştir. Çocuklar büyümüşler, Ayşe ve Hatice'nin ikişer, Yasin'in de bir çocuğu olmuştur. Torunlar da artık 5 yaşına girmiştir. Liseyi bitirmesinin şerefine Kemal için aile bir araya gelir. Kemal, babası Ahmet'in hukukçu olmasını istemesine rağmen öğretmen okuluna gitmek istemektedir.
Geçen 5 senede Ahmet gece alemlerini bırakmıştır. Yasin ise İngiliz kocasından boşanıp ailesinin yanına dönen Meryem'i elde etmeye çalışmaktadır. Ahmet'i ikna eden Yasin, Emine karşı çıksa da bu amacını gerçekleştirmekte kararlıdır. Emine ile arası açılan Yasin, annesinden kalan eve taşınır. Meryem'in annesi Behice ile bir ilişki yaşamaya başlayan Yasin, yaşlı kadından çabuk sıkılır ve Meryem'le evlenir. Behice ise Yasin'in kızıyla evlenmesinin ardından başka bir adamla evlenir fakat mutluluğu uzun sürmez ve hastalanarak ölür. Kemal ise arkadaşının kız kardeşi Ayda'ya aşık olmuştur fakat aşkının karşılıklı olmadığını bilmektedir. Hatice kaynanası ile sürekli kavga etmektedir ve kaynanası Ahmet'ten hakem olmasını talep eder. Ahmet'in arabuluculuğu sayesinde aile tekrar huzur bulur. Ahmet'in bu sırada Zennube adında bir metresi vardır. Zennube'nin babası ile ilişki yaşadığını bilmeyen Yasin de Zennube ile ilişki içerisindedir. Zennube, Yasin'i sevdiği için Ahmet'ten ayrılır. Zennube'yi eve götüren Yasin'in eşi Meryem şok olur ve bir rezalet çıkardıktan sonra evi terk eder. Kemal'in aşkı Ayda, Kemal'in arkadaşı Hasan'la evlenir. Kemal bu evlilik üzerine yıkılır ve kendisini kaybeder. Yasin ise Meryem'den boşanır ve Zennube ile evlenir. Kemal, üniversitede 3. sınıfı bitirmiştir. Zaman geçmiş olmasına rağmen Ayda'yı ise hala unutamamaktadır. Bir dergide Darwinizm hakkında bir makale yayınladığı için Kemal, babası tarafından azarlanır. Kemal aslında artık kendisini bir agnostik olarak tanımlamaktadır fakat bunu babasına söylemesi elbette imkansızdır. Ahmet ise bir alem sırasında inme geçirir ve 2 hafta yatmak zorunda kalır. Tansiyon problemi olduğu için artık daha dikkatli yaşamak durumundadır. Aile tam huzura kavuşmuşken Ayşe'nin kocası ve çocukları tifüs hastalığına yakalanır. Çocukların ve genç adamın durumu ağırdır. Aile bu esnada Yasin'in eşi Zennube'nin hamile olduğunu ve yakında doğuracağını öğrenir. Kahire Üçlemesi. Şeker Sokağı. Necib Mahfuz. Aradan geçen yıllar içerisinde aile fazlasıyla erozyona uğramıştır. Ayşe, tek kızı hariç tüm çocuklarını ve kocasını tifoya kurban vermiştir. Kemal öğretmen olmuş ve 29 yaşına gelmesine karşın hala bekardır. Zennube ise tüm ailenin kabul ettiği ve sevdiği biri haline gelmiştir.
Ahmet, uzun süre önce gece alemlerini tamamen bırakmış ve sakin bir hayat sürmektedir. Emekli olmayı düşünen yardımcısı nedeniyle dükkanı nasıl idare edeceğini düşünmektedir. Ahmet'in yardımcısı hukukçu olan oğlu için Ayşe'ye talip olur fakat Ahmet bu teklifi kabul etmez. Hatice'nin oğlu Abdülmunim de evlenmek ister ve Ayşe'nin kızı Naime'ye talip olur. Naime ve Abdülmunim evlenirler. Naime kısa sürede hamile kalır fakat ailenin sevinci Naime'nin doğum esnasında ölmesiyle yarım kalacaktır. Kalan son evladının da ölmesi Ayşe'nin akıl sağlığının bozulmasına sebep olur. Dünya Savaşı devam ederken Kahire bombardımanlar altında sarsılmaktadır. Bir bombardıman sırasında yaşlı Ahmet Bey'in kalbi artık daha fazla dayanamaz ve Ahmet Bey ölür. Ahmet'in ölümünden bir süre sonra Abdülmunim Zennube'nin kızı Kerime'ye talip olur. Hatice ise Kerime'nin Zennube'nin kızı olması nedeniyle bu evliliğe karşı çıkar fakat yine de evlilik gerçekleşir. Hatice'nin diğer oğlu Ahmet de çalıştığı sosyalist gazetede çalışan bir kıza aşık olur, ailesinin tepkisine rağmen kızla evlenir. Kemal ise Ayda'nın kardeşi Bedur'a aşık olsa da harekete geçemez ve genç kız başka bir adamla evlenir. Arkadaşı Hüseyin ile yıllar sonra buluşan Kemal, Ayda'nın kısa bir süre önce öldüğünü öğrenir. Ahmet ve Abdülmunim siyasi görüşlerinden dolayı tutuklanırlar. Emine Hanım ise artık iyice yaşlanmıştır ve ölüm döşeğindedir. Necib Mahfuz yazdığı eserlerinde Kahire arka planda her zaman olmak kaydıyla aşkı, kıskançlığı, aldatmayı, hüznü ve çokça da siyaseti yazmıştır. Onun kitaplarında Arap kültüründeki kadının yeri konusundaki adaletsizliklere sessiz bir isyan vardır. Bunu elbette açıkça dile getirmez fakat onun kitaplarındaki baş kaldıran kadınları gördükçe bunu anlamak mümkündür. Necib Mahfuz kendisinin de ifade ettiği gibi siyasi olarak ciddi eleştirileri alt metinlerde ve bazen de göstere göstere eserlerinde işlemiştir. Genellikle orta ve alt sınıfın hayatını ve var olma mücadelesini okuyucuya aktarmıştır. Kuşkusuzdur ki Necib Mahfuz yaşadığı döneme ışık tuttuğu gibi şu anki Arap toplumlarının durumuna da ışık tutmaktadır. Zira değişen pek fazla bir şey ne yazık ki yoktur. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Necib Mahfuz ile ilgili sizlerin de düşünceleriniz varsa lütfen bunları yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki videoya kadar şimdilik esen kalınız.